Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili akrepler. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. 15-30 Eylül tarihlerine niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım mı? Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Bu arada beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Siz de hoş geldiniz. Eğer beğenirseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabım Yıldız ile falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle fincanımı açarak başlıyorum. Evet sevgili akrepler. Şimdi arkadaşlar çok fazla sıkıntı, sorun yaşıyorsunuz siz bu ara. Dertlerinizi içinize attığınızı görüyorum. İnsanlarla çok uğraşıyorsunuz bu ara. Herkese bir laf anlatıyorsunuz. İşe gidiyorsunuz, işte sıkıntı. Veya işte dışarı gidiyorsunuz, dışarıda sıkıntı. Eve geliyorsunuz, evde sıkıntı. Herkese bir laf anlatmaya çalışıyorsunuz. Çok koşturuyorsunuz, yorulmuşsunuz, kalbiniz çok kırılmış. Bir de çok yükler üstünüzde ve sanki bir sıkıntılı durumun içinden çıkmaya çalışıyorsunuz da çıkamıyorsunuz gibi görüyorum. Ama merak etmeyin, çıkacaksınız arkadaşlar. Mucizeler kapıda diyelim. Bunu da alın, kabul edin lütfen. Çünkü çok sıkıntı böyle yaşayan Akrep Burcu dostlarım var. Onlar için özellikle söylüyorum. Bir de nankörlük görmüşsünüz. Bu kadar sıkıntının, stresin arasında bu size nankörlük yapan kişiye ne kadar çok iyiliğiniz dokunmuş. Manevi olur, maddi olur. Yeri gelmiş kendinizden ödün vermişsiniz. Böyle nankörlük yapan bir insan olmuş. Bu kişi de şimdi o nankörlüğünden pişman olacak. Araya aracılar sokuyor. Diyor ki barışsın benimle. Beni affetsin. Birilerini böyle gönderiyor sanki. Uzaktan bakan bir kişi var bir de size. Ulaşmak istiyor, ulaşamıyor. Konuşmak istiyor, konuşamıyor. Hep diyor ki bir olmaz yani. Konuşmak istiyor ama engeller var diyor bizim aramızda. Konuşamam diyor. Yani konuşsam ne olacak diyor. Nasıl ilerleyecek? Nereye varacak diyor. Bilmiyorum diyor. Böyle uzaktan uzağa bakan birisi var size sevgili akrepler. Şimdi bayağı böyle bir yoğunluk, bayağı bir karmaşa var hayatınızda ama sizi bunaltan da birisi var özellikle. Şimdi bu bunaltan kişi hane içinde bir birey yalnız, onu söyleyeyim.
Çok bunaltıyor hareketleriyle, yaptıklarıyla, kararlarıyla sürekli haneyi bir sıkıntıya sürükleyen bir aile bireyi var. Bu da sizin canınızı çok sıkıyor. Bakın aileniz içerisinde bir türlü huzur olmamış. Böyle 4 yıldır filan her şey sıkıntılı gitmiş yaklaşık 4 yıldır. Ve inandığınız, güvendiğiniz insanlardan hep yara almışsınız. Bir de hanede bir kişi çok yanlış adımlar attığı için hane hep sıkıntıda görünüyor. Ve sevgili akrepler, hanenizin içerisinde artık huzur olsun isteyeceksiniz. Yakın dönemde bunun için de ne gerekiyorsa yapmak isteyeceksiniz. Gerekirse hanenizden belki de bakın şunu söyleyeyim, kesin demiyorum, hepiniz için demiyorum ama hanede ayrı düşme oluyor. Yani biri gidiyor, sizde olabilir, başka biri de olabilir. Yaşam yerleri, standartları değişiyor. Şimdi akrep burçları olarak özellikle bu ara arkadaşlıklarınıza dikkat edin. Küslükler olabilir ama bu küslüklerin sebebini o an fark edemeyeceksiniz. Sizin arkadaşlığınızı kıskanan insanlar aranızı bozabilir. Çok iyi arkadaşınız, çok iyi dostunuzla aranızın bozulmaması için özen gösterin. Çünkü dediğim gibi birileri sizinle uğraşacak. İki tane yolunuz görünüyor arkadaşlar. İkisini de açık gördüm aslında. Yalnız bir tanesi sanki böyle bir yakınınızın gideceği bir yol gibi. Onda da bir hayırlı bir bekleyiş var. Bakın bu işle ilgili mi gidiyor bu kişi? Bir seyahat yapacak bir veya işte bir işle ilgili olur veya bir şeyin satışıyla ilgili olur, alımıyla ilgili olur, parasal bir konu olur. Öyle bir yolculuk olacak. Bu kişinin de yolu açık görünüyor. Aşk hayatınızda çok karmaşıklıklar gördüm. Çok seviyorsunuz birini ama kavuşamıyorsunuz. Ya da çok seviyorsunuz birini ama bir türlü ortak bir noktada buluşamıyorsunuz. Yani ya kavga tartışma oluyor, ya uzaksınız ya ayrısınız. Ama sevginiz de var birbirinize. Siz birbirinizi yanlış anlamışsınız ve çok yormuşsunuz sevgili akrepler. Şöyle ama vazgeçmezsiniz. Ne o vazgeçer ne siz vazgeçersiniz. Kısa ya da uzun vadede vazgeçmezsiniz ve eninde sonunda siz bir araya gelirsiniz, onu da söyleyeyim. Her ne kadar böyle işte çok engeller var, biz asla bir araya gelemeyiz diyen akrepler varsa bile aranızda. Yani olmaz olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Her şey olabilir. Ama zaman erli olur geçli olur onu bilmiyorum ama bir araya geleceksiniz sevdiğiniz insanla. Şöyle tabağımıza da bakalım.
Arkadaşlar biraz parasal konulara dikkat. Bu ara harcamalarınıza dikkat. Bu özellikle Eylül ayı içerisinde. Hani böyle harcamayla ilgili alınan kararlarda sonradan biraz düşünüyorsunuz yani. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım diye. Harcama konularına dikkat diyor. Ama dikkatli olacaksınız. Arkadaşlar çok uzun vadede hayalleriniz, planlarınız varsa gerçekleşecek. Bazılarınızın, hepinizin demiyorum, işte yurt dışı planınız varsa, şehir dışı, yurt dışı, orada bir iş, kazanç kapısı falan gibi planlarınız varsa onların gerçekleşeceğine işaret ediyor. Ya da uzun vadede işte bir yıl sonra ev alacağım, 2 yıl sonra araba alacağım gibi örnek veriyorum. Planlarınız varsa onlar yine gerçekleşiyor görünüyor. Vazgeçmeyin yani, sabit olun, hayalleriniz, düşüncelerinizde sabit olun çünkü bunlar olacak diyor. Şimdi yalnız olan akrepler için söylüyorum. Birisi bayağı böyle sizi tanımak istiyor. Yakınlaşmaya çalışıyor, tanımak istiyor. Aşkta kendini kapatmış olan akrepler, kendinizi aşka açma ihtimaliniz var. Kalbinizi, yüreğinizi. Çünkü birisi çok zorluyor bu noktada. Olumsuz anlamda demiyorum tabii ki. Kalbinizi kazanmaya çalışıyor birisi. Bu arada bir Y harfi isminde, soy isminde olan bir bayan yakın çevrenizden size sıkıntı veriyorsa bu kişiyle uzaklaşacaksınız, bilginiz olsun. Bir de İ harfi. İ de olabilir, Y de olabilir isminde, soy isminde. Sıkıntı veren kimse ondan uzaklaşıyorsunuz sevgili akrepler. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.